Evet arkadaşlar, bugün tırla şehri gezeceğiz. İlk önce Atahan oynuyor. Şimdi başladık. Buradaki tüm şehri dolaşacağız. Bu video biraz uzun olabilir. Kısa da olabilir. Part 2'si gelebilir. Yani buna o kadar çok beğeni atarsanız size daha çok video yayınlayacağız. Tır bayağı ağır olduğu için 75 lira kestiler.
Ama arkadaşlar benim şimdi 48 milyonum var arkadaşlar.
Bu arada bu dünyanın en şanslı insanı.
Şanslı insanıyım.
Çünkü bir tane adam buna 300 basan Mercedes'e bir tane Koneskan vermişti. İnternetten bakabilirsiniz arabaya. Çok güzel.
Arkadaşlar bir de bir tane rante.com diye birisi bana 50 milyon TL gönderdi.
Diye birisi.
Büyük ihtimal bana 50 milyona araba satacağım derken yanlışlıkla para gönderme tuşuna basmış arkadaşlar ve
Buna bence arkadaşlar adam evde 50 saat ağlamıştır yalnız. 50 saat lafın gelişi çünkü bir gün 24 saat biliyorsunuz.
evet, çünkü arkadaşlar bence o uyuyamamış bile olabilir çünkü ben de öyle bir şey olsa ben de öyle ağlarım arkadaşlar. Çünkü 50 milyon çok zor kazanılan bir para. Çünkü 5 milyon bile şu an 700 TL. Gerçek para olarak.
Yani çok zor. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Ay.
Arkadaşlar şimdi teknik sıkıntı o. Tamam. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoya ne kadar abone olursanız, ne kadar beğenirseniz daha güzel arabalarla yarış yapacağız. Sonra yine dünyayı dolaşacağız. Burada 18 tane şehir var. O 18 şehrin hepsini tek tek sizin için dolaşacağız. Ama ne kadar abone olur ve beğeni atarsanız. Car Parking videosu çekiyoruz çünkü bilginiz olsun. Siz de böyle insanlar kandırın. 4 yıldır oynuyorum ve 38 tane efsanevi arabam oldu. Hepsiyle de tüm dünyayı dolaştım. Bir tane çok kötü bir Honda diye bir arabam vardı. O Honda'yla neredeyse ki tüm dünyadaki onunla 200 milyon kilometre gittim. Siz de bunu yapabilirsiniz. İsterseniz her şeyi yaparsınız. Yalnız motor hasar gördü. Yani çok kötü bir şey. Arkadaşlar arabanızı çok vurmayın. Ne oluyor biliyor musunuz? Araba hızını yavaşlatıyor ve içine göçüyor.
Şu an araba yavaşladı mesela. Şu an gösterelim. Bakın araba içine çökmüş. Böyle sıkıntılar yaşamayacaksanız şimdi menüye dönmek zorunda kaldık. Çünkü araba hasar gördü biliyorsunuz. Bakın 48 milyonu var.
Arkadaşlar bir de size gerçekten göstereyim. Bak 500 TL. Yani adam o kadar ağlamış ki o parayı ya.
Bir de gerçek 500 lira. Bakın bunlar da bizim arabamız. 9 tane araba var.
Bunları ben koleksiyon olarak biriktiriyorum arkadaşlar.
Şimdi devam edelim.
Bir de ben artık bunu da yapacağım.
Şehir daha iyi değil mi? Arkadaşlar trafik
Arkadaşlar bir de evden başlıyoruz. 800 TL'lik evi aldım. Yani oyun parası olarak.
800 bin oyun parası.
800 bin oyun parası evinden aldım bak. Bakın şimdi arkadaşlar evi de gezdireyim mi?
Arkadaşlar
Niye başlamadı evde? Normalde benim evim şurası arkadaşlar. Normalde benim evim şuralarda bir yerlerde.
sen dünyayı dolaşmaya bak, boş ver. Arkadaşlar çok gidemedik çünkü araba hasar gördüğü için.
Arkadaşlar şimdi ben gerçek oynayışımı yapacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen lütfen bize dalga geçmeyin. Yorumlara kötü şeyler yazmayın ki abone olun. Biz size bu oyunun taktiklerini çok iyi çok iyi anlatacağım. Çünkü ben 4 yıldır oynuyorum.
Hatta arkadaşlar şey bile yapabiliriz. Siz bize yorumlarda yazın ne yapmamızı istediklerinizi. Hatta çekiliş de yapabiliriz. Çekilişte size 5 milyon TL falan gönderebiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar ne
Onlar ihtimali çok fazla yani buna en az 1000 yani en az 500 abone falan gelirse çekilişimiz olacak arkadaşlar.
istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın, sıkıntılarınızı yorumlara yazın. 5 yıldır ya da 4 yıldır oynuyorum. Bu oyunun tüm sıkıntılarını ve tüm her şeyini biliyorum. Yani bana yazabilirsiniz.
Arkadaşlar Supra önüme kırdı.
Yani bana söyleyin, ben halledeyim size. Yani ben 4 ya 5 yıldır oynuyorum. Ya en az 40-38 tane efsanevi araba kullandım. Hepsi de çok özeldi. Sizin ne sıkıntınız varsa yorumlara yazın. Beğeni atın. 500 hatta benim için 300 abone sonra bunların hepsini yayınlayacağım size. Abone olun ki sıkıntılarınızı çözelim. Tabii çözmek istemiyorsanız o başka tabii. Yani 4 yıldır oynayan bir insan ne bilmesin ki? Tüm sıkıntılarınızı yazın ki ben size çözebileyim.
Arkadaşlar şimdi mecbur şöyle yapacağız.
Sıfır yapın. Böyle tüm dünyaya dolaşabilirsiniz. Bakın hiç araba yok.
Arkadaşlar böyle şuradan da gösterebilirim.
Çok
Bakın hiç araba yok. Yani arkadaşlar bu çok iyi bir şey.
çok güzel yani.
Yani arkadaşlar tüm sıkıntıları yazın ki çözelim yani. Ben 4 yıldır oynadığım için.
Yani arkadaşlar yani benim de bir şeyim var ama ben de yeni başladım ama arkadaşlar şimdi ben bunu biliyorum.
Yani
Bu oyunu. Bir de arkadaşlar artık böyle Hüzeyfe Akkan diye biri var böyle. Hüzeyfe Akkan o çok güzel videolar çekiyor. Onu da izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar yani reklam yapmıyorum ama arkadaşlar yani ben de izliyorum yani çok güzel şeyler yapıyor.
arkadaşlar ben tır çok iyi sürüyorum. Çünkü ben 34 yılda benim tırım da oldu.
Arkadaşlar şu an Kaan kullanıyor.
Basalım kardeş. 200'e çıkar kanka. 600'e sürerim ben bunu ya.
Arkadaşlar trafik yok zaten. Şuradan bir de şunu yap.
Ananı satayım. Niye dondun ana oyunda senin ya?
Sen sadece gaza bas. Sen sadece gaza bas. Bu şu an şey.
Dönüyor mu?
Dönüyor dönüyor.
Oh.
Elime bak direksiyonu. Arkadaşlar biz çok güzel tır kullanıyoruz bakın. Nasıl dönüşler yapıyoruz arkadaşlar.
Şu an kapatalım istiyorsanız öyle de şey yapabilirim. Öyle de sürebilirim. Kapatayım mı yoksa böyle kalsın mı? Sence? Kapattım gitti. Ananı ya da geri atacağım. Hayır! Ananı.
Arkadaşlar teknik sıkıntı.
<laughs> Girmiyor arkadaşlar. Araba girmiyor.
Arkadaşlar araba o kadar büyük ki.
Ananı direksiyona ne oldu anasını?
Karşıdan Bence çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar çünkü teknik sıkıntı. Bir tık.
Arkadaşlar lütfen bu aboneyi, bu video biraz kötü olmuş olabilir çünkü anasını geri.
Arkadaşlar çok masrafa giriyorum.
<laughs> Dur dur sen ileri git, ben bir tane tamirci biliyorum. Hay ben senin kaç kere. Arkan ben profesyonel abiniz çıksın.
Kaç kez para aldım lan ben de. Dur oğlum. Dur oğlum dur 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 bir. Kaan bir durur musun?
Kanka sıra bendeydi.
Dur bir. Tamam dur.
Lan yola bas.